Eşimin çalışma odasında masa lambasına ihtiyacı vardı. Ben de hurdacıda bulduğum 60 yıllık traktör farını dönüştürerek ellerimle ona lamba yapmak istedim. Kızımın parçaladığı ahşap modeli bu tasarım için çok uygun. İlk yapmam gereken şey lambanın gereksiz yerlerini çıkartıp ayrıntılı temizlik yapmak oldu. Ben ve eşim eski eşyaları dönüştürüp onlara yuvamızda hayat vermeyi çok severiz. 60 yıl sonra bambaşka bir amaçla ışık verecek traktör farını eminim eşim çok beğenecek. Tabii ki temiz çalışmazsak bütün emekler boşa gider. Figürü tamir eder etmez kenara atılan iki ahşap parçayı güzelce şekillendirerek standı tamamladım. Şimdi projenin elimde patlayıp patlamayacağını belirleyen o aşamaya geldim. Far çok eski. Bu yüzden içinde 6 volt elektriğe uygun parçalar var. Bunu ev elektriğine çevirmem gerekiyor. Bu çok sorun değil. Asıl eşimin beğeneceği kısım orijinal açma kapama tuşu olacak. Ama bu tuşu çalıştırabilmem için o küçük farın içine uygun dimmer bulmam, onu sabitlemem ve bu parçalara uygun duy ve ampul ayarlamam bu projenin en zor yeri oldu. Zurnanın zırt dediği yeri tamamladığıma göre artık lambamı toparlayabilirim. Küçük bir test sonrası standa sabitledim. Eşim teknik zorluklarla pek ilgilenmez. Boya kötü olursa bu iş yatar. Lambam artık yeni görevine hazır. Şöyle elini ayağını düzelttikten sonra beğeniye çıkma vakti. Umarım eşim beğenir. Bana şans dileyin. Sizlerin de bu dönüşüm hakkındaki fikirlerinizi çok merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.